One place, blocktube dot T V.
BlockTube nokta T V'de yayındayız. Takvimler salıyı gösteriyor. Saat on bir elli üç. Gün ortasına yaklaşırken piyasaların nabzı da yavaş yavaş hızlanıyor. Şimdi kripto tarafında dikkat çeken bir başlık var. CoinPaper'daki habere göre Ripple yeni stablecoin'i R L U S D ile sahneye güçlü bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Amaç net. Kurumsal kullanıma uygun, regülasyonlara daha yakın duran ve özellikle sınır ötesi ödemelerde güven veren bir dijital dolar alternatifi sunmak. Ripple'ın mevcut ödeme altyapısı ve bankalarla olan ilişkileri düşünüldüğünde R L U S D sadece bir stablecoin değil, ekosistemi tamamlayan bir parça gibi duruyor. Bu hamle, stablecoin pazarında rekabeti kızıştırabilir. Uzun süredir aynı isimlerin ağırlıkta olduğu bu alanda kurumsal güven vurgusu yeni bir denge yaratabilir. Özellikle volatilitenin arttığı dönemlerde yatırımcıların daha şeffaf ve denetim odaklı projelere yöneldiğini görüyoruz. Peki sence Ripple'ın R L U S D hamlesi stablecoin pazarında dengeleri gerçekten değiştirebilir mi? Yoksa güçlü bir alternatif olarak kalıp mevcut liderleri mi zorlar? Düşüncelerini istersen WhatsApp'tan da paylaşabilirsin. beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik evreninde sıradaki parça geliyor.
One name, one place, blocktube dot T V.